Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Sevgili Enderuni Muhabbetler dostları, hayat kaynağımızdan hayati mesajlarla sohbetimize başlıyoruz. Me'ariç suresinin 21. ayetine kadar bugün paylaşmaya gayret edeceğiz. Me'ariç suresi Mekke'de nazil olan 44 ayetli bir suredir. Me'ariç, yükselme, derecelenme anlamına gelmektedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birisi yükselme derecelerinin sahibi olan Allah katından inkarcılara gelecek olan ve hiç kimsenin savamayacağı azabı istedi. Evet, burada kıyameti ve ahiret azabını alaya alıp Hazreti Peygamber'den bir an önce onu getirmesini isteyen Nadir bin Haris ve Ebu Cehil gibi müşriklere işaret edilmektedir. Bu Mekke'nin azılı müşrikleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslam'ı tebliğ etmeye başladıktan sonra karşısında durdular ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a 13 yıl boyunca eziyet ve işkence ettiler. Evet, devam ediyoruz 4. ayet-i kerimeden. Melekler ve ruh yani Cebrail oraya miktarı 50.000 yıl olan bir günde yükselip çıkar. Ayetteki günün manası Secde Suresi 5. ayette açıklanmaktadır. Evet, Resulüm, şimdi sen güzelce sabret. Doğrusu onlar o azabı ihtimalden uzak görüyorlar. Biz ise onu yakın görmekteyiz. O gün gökyüzü erimiş maden gibi olur. Dağlar da atılmış yüne döner. Dost dostu sormaz. Evet kıymetli dostlar, 10. ayete kadar özellikle Me'ariç suresinde inkarcıların tavırlarından bahsedildi. Sonra da kıyametin, ahiretin, hesap gününün dehşetinden bahsedildi. Me'ariç suresinde diğer surelere nazaran başta değil de biraz giriş yapıldıktan sonra kıyametin dehşeti vurgulandı. Özellikle şu 4 ayet-i kerimeye lütfen ama lütfen dikkat edelim. Birbirlerine gösterilirler. Fakat herkes kendi derdindedir. Günahkar kimse ister ki o günün azabından kurtulması için oğullarını, karısını, kardeşini, kendisini koruyup barındıran tüm ailesini ve yeryüzünde kim varsa hepsini fidye olarak versin de tek kendisini kurtarsın.
Evet sevgili dostlar, kıyametin, hesap vermenin, ahiret gününün dehşetini bundan daha iyi anlayabileceğimiz ayetler bulabilir miyiz bilmiyorum. O gün annemizden, babamızdan, çocuğumuzdan, eşimizden, bizi büyütenlerden, bizi eğitenlerden kaçacağız. Herkes kendi başının derdine düşecek ve hayatın aslında o tarafta ahirette hesap vermek olduğunu bu ayetler bize net bir şekilde anlatıyor. 15. ayet-i kerimede sanki bu dört ayeti tefsir eder nitelikte. Fakat ne mümkün? Bilinmeli ki o cehennem alevlenen bir ateştir. Derileri kavurup soyar. Evet. Yani öyle zor günler ki o günler, dünyadayken değer verdiğimiz, ayağına diken batmasına razı olmadığımız sevdiklerimizi dahi hatırlamayacağız. Bizi zorluklarla, meşakkatlerle dünyaya getiren ve bizleri büyütmek için çaba sarf eden, yemeden yediren, giymeden giydiren annelerimizi, babalarımızı dahi unutacağız. Onlar da bizi geçindirmek için çalışıp didinip dururlardı ya, orada onlar da bizi hatırlamayacak. Hatta fidye olarak vermek isteyecekler. Tabi bu azabı hak edenler için ya da şöyle düzeltelim, sevap hanesi boş olanların telaşları. O gün Allah'a salih amellerle, sahih imanla, güzel ahlakla gidenler ise artık refah içerisindedirler. Evet, 19. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Gerçekten insan pek hırslı ve sabırsız yaratılmıştır. Kendisine fenalık dokunduğunda sızlanır, feryat eder. Ona imkan verildiğinde ise pinti kesilir. Evet, Allahü Teala insanoğluna birçok nimet bahşetmiş, fakat bu nimetlerin karşılığını insan yeterince algılayamamıştır, anlayamamıştır. Anlayanlar ise Allah'a kullukta hiç vakit kaybetmeden zamanı, günü çok iyi değerlendirenlerdir. Rabbim inşallah bu Me'aric suresinde anlattıkları insan zümresinden bizleri muhafaza eylesin. Bizleri Me'aric suresindeki bu özellikle annesine, babasına, kardeşlerine, karısına kendisi kaçacak ya da fidye verecek hale düşürmesin. Rabbim bizlere ve annemize, babamıza orada da birbirimizle kucaklaşacak imkan nasip eylesin.
Evet, şimdi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den iktibaslar. İmam Malik'ten Muaz bin Cebel radıyallahu anh Yemen'e vali olarak giderken ayağının üzengisine koyduğum zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bana son tavsiyesi şu oldu. Ey Muaz bin Cebel! İnsanlar için ahlakını güzelleştir. Peygamber Efendimizin zevcesi Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki şey arasında serbest bırakılınca günah olmadığı müddetçe bunun en kolayını alırdı. Şayet günah ise insanların en fazla ondan uzaklaşanı olurdu. Resulullah aleyhissalatü vesselam kendi şahsı için kimseden intikam almamıştır. Ancak Allah'ın mukaddes kıldığı şeyler çiğnenmişse o zaman Allah için onların intikamını alırdı. Hadis-i şerifimiz hem Buhari'de hem de Müslim'de geçmektedir. Esmaül Hüsna diyoruz şimdi de. El-Muhyi Celle Celaluhu. Hayat veren. Rabbim bizlere verdiği hayatı rızasına uygun yaşamak için güç ver diye her daim dua edelim. El-Muhyi bize hayat veren, hayatımızı bize bahşeden, lütfeden. Eğer yeryüzünde biz bu kadar rahat ve güzel yaşıyorsak, El-Muhyi Celle Celaluhu ismini çokça zikretmemiz gerekir. Hayatın kaynağı, hayatın sahibi. Bizler emanet olarak aldığımız bedenimizi ve hayatımızı bir gün teslim edeceğiz. Bu hayat okulunda güzel öğrenci olup iman, salih amel ve güzel ahlak edinerek Rabbimize inşallah varırız. Evet, Ramazan sözlüğü, Kadir Gecesi. Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı İslam'da en kutsal ve faziletli gece Kadir Gecesi'dir. Kıymetli dostlar, bazen tartışmalar yaşanıyor. İslam'da mübarek gün ve gece yoktur diye. Aslında buradan şunu ifade etmek gerekir. Her günü mübarek günmüş gibi geçirmeye gayret etmek lazım. Fakat Kur'an-ı Kerim'de de hadis-i şeriflerde de birbirinden öne çıkartılmış günler vardır. Kadir Gecesi vahiy ile bizzat Allahu Teala'nın buyruğuyla bu gün ve gecelerin en önünde gelenidir. Kadir Gecesi biraz sonra bahsedeceğiz, 1000 aydan daha hayırlıdır. Yine cuma günleri, cuma geceleri, bayram günleri, bayram geceleri, arefe günleri, arefe geceleri ve Berat gecesi gibi geceler mübarek kılınmıştır. Bunların kaynağı da hadis-i şeriflerdir. Burada tartışmanın çıkma noktası şu.
İnsanlar bir geceyi yaşayıp diğerlerini bırakacaklar mı? Elbette böyle bir alışveriş olmaz. Şöyle düşünelim. Bir esnaf düşünelim. Esnaf bir gün, çok özel bir gün, çok iyi satış yaptığı bir gün 24 saat çalıştı. Fakat çok ciddi gelir elde etti. Ondan sonraki günler dükkanını kapatır mı? Evet, sanki hayır kapatmaz der gibisiniz. İşte Müslüman da bu ticareti manevi olarak düşündüğünde sadece Kadir Gecesi'ni geçirerek diğer gün ve geceleri arkaya atabilir mi? Elbette atmaz. Evet. Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı İslam'da en kutsal ve faziletli gece Kadir Gecesi'dir dedik. Kadir Gecesi içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 aydan daha hayırlıdır. Kur'an-ı Kerim'de bu gecenin faziletini belirten müstakil bir sure vardır. Bu sure Yüce Rabbimiz şöyle inzal buyurmuştur. Doğrusu biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirmişizdir. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır. Melekler ve Cebrail o gecede Rabbinin izniyle her türlü iş için inerler, inerler. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Bu Kadir Suresinin manasının tamamı. Bu surenin inişi hakkında değişik rivayetler vardır. Bunlardan biri şöyledir. Bir kere Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ashab-ı kirama İsrailoğullarından birinin silahını kuşanarak Allah yolunda 1000 sene cihad ettiğini bildirmiştir. Ashabın buna hayret etmeleri üzerine Cenab-ı Hak bu Kadir Suresini indirmiştir. Yani insanların 1000 yıl yaşadıklarını, 1000 yıl faziletli bir hayat sürebildiklerini düşünün ama bizim Kadir Gecemiz zaten 83 yıl 4 ay demek. Bu geceye Kadir Gecesi denilmesindeki şeref ve kıymetinden dolayı, çünkü neler oldu? A. Kur'an-ı Kerim bu gecede inmeye başladı. B. Bu gecedeki ibadet içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan bir aydan daha hayırlı ve faziletli kılındı. Evet. Gelecek bir seneye kadar cereyan edecek olan her türlü hadiseler Allah-u Teala'nın ezeli kaza ve takdiriyle ilgili meseleler bu gecede bildirilir. Bu gecede yeryüzüne Cebrail ve çok sayıda melek iner. Bu gece tan yerinin ağarmasına kadar esenliktir. Her türlü kötülükten uzaktır. Yeryüzüne inen melekler uğradıkları her mümine selam verirler. Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu kesin olarak bilmiyoruz. Genellikle Ramazan'ın 27. gecesinde olduğu tercih edilmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunun kesinlikle hangi gece olduğunu belirtmemiştir. Ancak siz Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 günü içerisinde tek rakamlı gecelerde arayınız buyurmuştur. Hadis-i şerifimiz hem Buhari'de hem de Müslim'de geçmektedir. Evet, Kadir Gecesi'ni nasıl arayalım? Özellikle bu geceden itibaren her gece sahura kalktığımızda veya eğer uyumuyorsak daha fazla Kur'an-ı Kerim okumak, daha fazla ibadetle meşgul olmak ve Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni duasını bolca yapmak gerekir. Hazreti Ayşe annemize bu duayı Peygamberimiz öğretmişti. Evet, şimdi de programımızın son bölümündeyiz ve Asr-ı Saadet'ten izler diyoruz. Müminlerin ilk annesi Hatice binti Hüveylid radıyallahu anha. Evet, bugün annelerin annesi, kıymetli annemiz Hazreti Hatice'yi konuşacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Vallahi Allah bana ondan daha hayırlısını zevce olarak vermedi. İnsanlar beni inkar ettiğinde o bana inandı. İnsanlar beni yalanladığında o beni doğruladı. İnsanlar beni mahrum bıraktığında malıyla beni o destekledi. Diğer hanımlarımdan değil de sadece ondan Allah bana çocuklar ihsan eyledi. Evet, Hazreti Hatice Müslüman olmadan önce de çok iyi bilinen temiz bir insandı. Hazreti Hatice Mekke'nin cömertlerindendi, eli açıklarındandı. Hazreti Hatice Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ticaret kervanlarının başında çalıştırdığı dönemde kendisine hayran olmuş, Peygamberimiz de onu kalben sevmiş, aralarında köle Meysere aracılık yaparak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile evlenmelerine vesile olmuştur. Ebu Talip ve Varaka bin Nevfel de bu evlilikte önemli rol oynamışlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Hatice ile geçirmiş olduğu yılları hep huzurlu ve mutlu yaşamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte otururken yere 4 satır yazı yazıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Ashab her zaman olduğu gibi nezaketiyle, letafetiyle Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle dedi. Cennet kadınlarının en faziletlileri 4 kişidir. Bunlar Hatice binti Huveylid, Fatıma binti Muhammed, Meryem binti İmran ve Firavun'un hanımı Asiye binti Muzahim'dir dedi. Evet, cennet kadınlarının efendilerini saydı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Hatice'nin fedakarlığından biraz bahsedelim. Çok fedakar, alçak gönüllü ve geleni boş çevirmeyen eli açık biriydi.
Varlıklıydı, varlıklı olmasına rağmen tevazu sahibiydi. Özellikle de eşinin ve çocuklarının ihtiyaçlarını kendisi karşılardı. Şüphesiz isteseydi çok sayıda hizmetçisi olurdu fakat o sadeliği tercih eder ve bizzat Resulullah'a kendisi hizmet eder, kibirden de uzak dururdu. Hazreti Hatice'nin bu fedakarlığı yalnızca eşi ve çocuklarla sınırlı değil, Resulullah'ın aile efradına ve çevresine de ilgi ve alaka gösterirdi. Peygamberimizin süt annesi Hazreti Halime'yi düğünlerine davet ettiklerinde Hazreti Hatice Halime'yi el üstünde tutmuş, ziyadesiyle alaka göstermiştir. Hazreti Hatice kayınvalidesi konumunda bulunan Hazreti Halime'ye çok sayıda dişi deve hediye etmiş. Hepsi bu kadar mı? Hayır tabii ki de. Kıtlık zamanında Halime radıyallahu anha süt oğlu Resulullah'a gelip sıkıntı çektiğini belirtince Hatice validemiz hemen 40 koyun ve bir binek devesi hediye ederek Hazreti Halime'yi bu sıkıntılı durumundan kurtarmıştı. Evet, görüyorsunuz Hazreti Hatice'nin muhteşem bir cömertliği vardı. Hazreti Halime'ye karşı göstermiş olduğu tavırdan da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok çok ziyadesiyle memnun olmuştu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Hazreti Hatice radıyallahu anha aile hayatları çok mutlu ve huzurlu bir şekilde geçmiştir. Her zaman birbirlerine karşı anlayışlı olmuş, desteklerini hiçbir zaman esirgememişlerdir. O zamanki ve günümüze kadar gelen tüm insanlara örnek bir aile olmuşlardır. Allah karakter ve hayata bakışları değerlendirildiğinde bu iki insandan birbirine daha münasip başka bir çift gösterilemez. İlişkilerinde asla bencilliğe yer yoktu. Birbirlerini kendi nefislerine tercih etmişlerdi. İşte böyle olduğu için ortaya mükemmel bir evlilik çıkmış ve tüm insanlığa örnek olmuştur. Bu mübarek evlilikten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Hazreti Hatice validemizden tam 6 çocuk dünyaya gelmiştir. İkisi erkek Kasım ve Abdullah, dördü kızdır. Rukiye, Zeynep, Ümmü Gülsüm ve Fatıma'dır. Evet, ilk sahabe ve ümmetin annesi olan Hazreti Hatice tüm servetini İslam uğrunda harcamıştır. Ömrü boyunca Efendimiz'e dayanak olmuştur. Hazreti Hatice hayatta olduğu sürece Efendimiz'e en sevimli ve en kıymetli olan kişiydi. Daha sonralarda Efendimiz ile evlenen Hazreti Ayşe annemiz de Hazreti Hatice'den bahsedildiğinde birazcık kıskanır ve Peygamberimize Allah sana ondan daha gencini, daha güzelini nasip etti ya Resulullah dediğinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana Allah Hatice'den daha hayırlısını nasip etmedi, vermedi der Hazreti Ayşe annemize. Tabi başka hadislerde de o zaman Hazreti Hatice annemiz vefat ettiğinde Peygamberimize soruyorlar. Ey Allah'ın Resulü, dünyadayken en çok kimi seversiniz? O da Ayşe'yi der. Erkeklerden kimi dediğinde herkes kendisinin isminin zikredilmesini beklerken Ayşe'nin babasını der ve Hazreti Ebubekir'i işaret eder. Ama Hazreti Hatice'nin yaşadığı dönemde ondan daha sevimli ona kimse yoktu. Allah Hazreti Hatice annemizden ebeden razı olsun. Bizlere de yolundan gitmeyi, sadakatini, cömertliğini ve şerefli duruşunu bütün ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.